Leyla için hayatının en mutlu günü, aynı zamanda yıllardır içinde büyüttüğü intikamın gerçekleştiği gün olur. Geçmişte yaşadığı acılar ve haksızlıklar, onu bugüne taşımıştır ve sonunda Nur'dan intikamını almayı başarır. Ancak bu intikam, sadece Nur'u değil, çevresindeki herkesi etkileyecek zincirleme olayların fitilini ateşler. Nur ise hayatının en büyük korkularından biriyle yüzleşmek zorunda kalır. Çocukluğundan beri kaçtığı ve bir kabus gibi zihninde yer eden hapishane fobisi, onu tamamen çaresiz bırakır. Özgürlüğü elinden alınmak üzereyken, bu duruma karşı koymanın bir yolunu bulmak zorundadır. Ancak her şey onun aleyhine işlemektedir. Artık yalnızca geçmişin hataları değil, bugünün planları da onu köşeye sıkıştırmaktadır. Olayların etkisi yalnızca Nur'un yaşadığı bu büyük korkuyla sınırlı kalmaz. Civan, kendisini tam anlamıyla bir yol ayrımında bulur. Bir tarafta Leyla'nın yıllardır sakladığı büyük bir sır, diğer tarafta ise Nur'un içinde bulunduğu zor durum vardır. Civan için artık kaçınılmaz bir karar anı gelmiştir. O, kalbini mi dinleyecek yoksa mantığını mı? Bölüm boyunca gerilim gittikçe tırmanır ve finale yaklaştıkça heyecan zirveye çıkar. Ancak asıl kırılma noktası, Nur'un yaptığı açıklamayla yaşanır. Onun ağzından çıkan sözler, yalnızca Leyla'yı değil, çevresindeki herkesi şoke eder. Geçmişin karanlık sırları gün yüzüne çıkarken, gelecek bilinmez bir kaosun içine sürüklenir.